Bilseydik acaba benim gözyaşımdan nasıl bir çocuk olurdu diye merak ettim. Çünkü gözyaşı tasa, acı, keder, sıkıntı, dert, neşe, surur, sevinç. Demek ki gözyaşı su değil. Libasa ve elbiseye bürünmüş halet-i ruhiyemdir. Ötekisi bedenimden akıyor, gözyaşı ruhumdan akıyor. Aynı ruhum olurdu. Ve ondan dolayı gözyaşı silinmiyor. Su siliniyor. Gözlük sahipleri. Teriniz buradan içeriye giriyor. Gözlüğü silebiliyorum ben. Ben denediğim için söylüyorum. Buradan oraya Allah bana, bana nasip etti bu manayı. Baktım ter buradan akıyor. Sildim. Yağmur geliyor. Gözlüğümü siliyor. Lavabodan su sıçrıyor. Siliyor. Ulan gözyaşım oluyor da gece işte gündüz işte dertleriniz oluyor, mana oluyor vesaire. Maneviyat oluyor, günahın oluyor. Ağlı, ağladığın zaman göze te, gözlüğe temas ederse gözyaşı kuruyunca öyle bir leke oluyor ki gözlük beziyle silemiyorsun. Silinmiyor. Çıkmıyor. Gözyaşında insan var. Su siliniyor. Su hadiselerdir. Hadiseler silinir, insan silinmez. Silinemez. Gözyaşı su değildir. Halet-i ruhiyedir. Halet-i ruhiyenin elbisesidir. Anlıyor musun? Gözyaşı su değildir. Ee, ötekisi de su değildir insan. Peki benim ruhumdan çıkan su ruhumu dışarıya temsil ediyor da ağzımdan çıkan kelam senin kafanı, rahimi burasını döllemiyor mu? Bir ders dinliyorsun, iyi bir haber duyuyorsun, kötü bir haber duyuyorsun. Bak bu da rahim. Görüyor musunuz rahim? Dölleniyor. Ağzımdan çıkan kelamla dima dölleniyor. Bunu Kur'an lisanında Meryem. Döllenen Ruhul Kuddüs. Kelam. Vahiy Ruhu Kuddüs. Oluşan çocuk İsa. Ağızdan çıkan İsa Ruhullah. Ruhları, ruhları diriltiyor veya ruhları öldürüyor. Peki Bu gözyaşı, bu su vesaireler beni karşıya taşıyor da baktığın zaman buradan girdi ses. Buradan giriyor oradan. Peki gözde bir delik değil mi? Ha, baktın harama, içeriye bizzat kendisidir. İçeriye girip icraat yapıyor. Çünkü insan, yani kadın insandır. Güneş değildir. Güneş nim nuranidir. Kadın tam nuranidir. Yani ruhu. Onun ruhundan o andaki düşünceleri, kalplerinin dalgaları. Tamam mı? O empati diyorlar. Tamam mı? Telepati diyorlar. Ee, bir de şey diyorlar böyle. E, yok, içten dürtülerek hareket ediyor diyorum ben.
Sempati.
E, içgüdü ile karşı etkiliyor. Peki beşerin yaptığı cihazda yanaşıyorsun kapıya, kapı açılıyor. Gözüne bakılarak cihaz açılıyor. Sese bakılarak telefon açılıyor, bilgisayar açılıyor. Yanına gidiyorsun böyle tak diye cihaz açılıyor da beşerin yaptığı bir şey. Allah'ın yaptığı bu ruhla karşıyı ruhu açmıyor. İçeriye giriyor işte. Diyor ki beşerin diyor nereden türedi bu toplum? Hırçın, doyumsuz. Veriyorsun İstanbul'u, memnun değil. Yok. Hırçın değil mi? Saldırgan. Bu beşerin ruhu nereden türedi? Hırçınlaşmış beşerin ruhunda şu suretler denilen küçük cenazelerin, mütebessim meyitlerin rolleri pek azimdir. Hem müthiştir tesiri. Şimdi anlatacak, esas dinleyin şimdi. Esas şimdi anlatacak.
Hasan Hoca diyor, hadis okudum geçen gün abi. Çalgılar diyor insanın diyor ahlakını tahrip eder.
Çalgılar.
Hı hı.
Bak.
Ses o yani.
Ses o. Suret de değil. Memnu heykel suretler. Yasaklanmış heykel suretler. Niçin yasaklanmış? Çünkü ya zulmü mutacir. Yani zalimin zulmünü dönmüş, simgelemiş. Heykel o. Zalimin simgesidir o. Ya mütecessit riya. Resim. Mütecessit. Cisimleşmiş riyakar. Ya müncemit hevestir. Donmuş hevestir. Şimdi dikkatinizi çekmek istiyorum. Bunun altına çiziyorum. Şu anda okuyacağım. Lütfen bir dikkat dinleyin. Sakın uyumayın şimdi şu anda.
O resimler diyor, resimler veya heykeller, suretler ya tılsımdır. İki nokta üst üste celbeder o habis ervahları. İki nokta üst üste ne demektir Faruk?
Açılımı ya.
Açılımı. Diyor ki üstad, ya tılsımdır. Heykel ve resimler. Baktık harama. Kadın geliyor. Neymiş diyor üstad? Tılsımdır bu diyor. Ne tılsım ustadım? İki nokta üst üste. Celbeder. Celbeder habis ervahları. Onu içine alıyorsun. İçine giriyor senin bak. Tılsım, ya tılsımdır. İki nokta üst üste. Tılsım nedir? Ondan çıkan parçaya, yani güneşten çıkan parçaya foton deniliyor. İnsandan çıkan parçaya timsali sureti ve kendi hasiyetine sahip olduğu için tılsım. Adama ben Elhamdülillahi Rabbil Alemin Errahmanirrahim öfürüyorum, tesir ediyor. Suya okuyorum, tesir ediyor. Suya, bunun yanında bir şey konuşuyorsun, su değişiyor. E benim şeyim, suretim değişmeyecek. Seni değiştirmeyecek, öyle mi? Ya tılsımdır. Ne demek ustad? İki nokta üst üste sabret diyor. Ce, ne yapar? Celbeder o habis ervahları. İçine alıyor. İçine alıyor. Yani her baktığınız haram sizi aktif edecektir. Unutmayın. Peki baktığınız bir resim, televizyon ya canlı da değil. Televizyondaki resim şehveti aktif etmiyor. Seyrettiğiniz kavga gürültüyü bizim böyle heyecanlandırmıyor. Ama film, resim. Peki o ölüdür o resim televizyondaki. Seni şehvetini, gadabını aktif ederse, şehvetini, gadabını aktif ederse veya hayal, mutfaktasın, iş yapıyorsun, iş arabadasın, iş yerindesin, hayal kurdun birisini düşünüyorsun. Ya ga- gadaplanıyorsun, ya şehvetleniyorsun, ya merhamet alıyor ya veya geliyorsun öyle. Tesir ediyor mu etmiyor mu? Hayal ya. Karşındaki hayal değil. Seni nasıl etkilemez? İçeriye gider, celbeder, içeriye alır, harbi, habis ervahları. O yayıyor mu? Yayıyor. Yayın istasyonudur. Kastamonu altmış altıda bak yayın istasyonu, istasyonu olduğunu söylüyor. O şuur-u mübarekenin gittikten sonra hakikaten şuur-u mübareke gittik değil mi? Kaç gün oldu? Üç, üç aylar gideli.
Üç aylarının gitmesi kaç gün oldu diyorum, üç ay oldu diyor.
Üç dört gün oldu.
Üç dört gün ancak oldu. Ramazan kaç gün oldu gideli? Bir hafta değil. Bak aynı tevafuk etti mi şimdi? Herhalde bayramdan sonra ilk ders mi?
Evet ilk ders.
Ha bak. Ona göre dinleyin burayı. Fakat şuur-u mübareke gittikten sonra adeta o ahiret ticaretinin meşeri ve pazarı değiştiği gibi dünya sergisi açılmaya açılmaya başlıyor. Ekser himmetler bir derece vaziyeti değişiyor. İnsandaki gayret, böyle heyecan, çalışmalar, Kur'an, evrat falan, hayır, hasanat, iftar yaptırayım, yemek vereyim, ikram edeyim. Ulan birisini açtırayım. Adam gördüm otobüs durağında, adam koymuş onar tane, zengine bak. Bir sürü paket. Tam iftara yakın belediye otobüsünü bindiriyor. Evet, iftarlık dağıtıyor adam. Uyanığa bak yani. Kim birisini oruç açtırırsan o gün kazandığı bütün sevaba ortaksın. Allah Resulü böyle diyor. Belediye otobüsüne iftarlık diyor. Buyurun buyurun diyor, iftar açarsınız diyor. Tamam mı? Ekmek arası da işte o dürüm. Dürüm dağıtıyor. Yanında da içecek koyuyor. Adama bak ya, uyana bak, nasıl özendim ya adama ya. E, himmetler bir derece değişiyor. Şimdi değişti. Havayı tesmim eden buharat-ı muzahrefe o manevi havayı bozuyor. Bak, hava var ya hava. Kafamdan çıkan düşünceler dalga yayıyor. Kalbimden çıkan dalga yayıyor. Ruhsal haletim dalga yayıyor. Bunu nasıl anlarsınız? En basit örnek vereyim. Yani içeride bulunanlara göre hava değişiyor. Onu anlatayım. Ne olur? Bir insafla düşünün. Evinize gider misiniz hayalen? Yatak odanı hayal et. Salonu hayal et. Tamam. Ne olur bir de buraya bakar mısın? Aynı hava mı var? He?
Yok abi.
Yok değil mi?
Kesinlikle.
Yok değil mi böyle bir şey? Şuradaki parlak değil mi ayna gibi? Ha, niçin biliyor musun? Kafadan çıkan fikirler burayı değiştiriyor. Yani biz gözle göremiyoruz ama meleği de göremiyoruz, cini de göremiyoruz, şeytanı da göremiyoruz ama var ya. İşte tefekkür ederken dalga yayıyoruz. Glikoz ya yakıyor. Bu tefekkür ederken, konuşurken, yani yaktık bunu. Şimdi yaktık. Tamam, bitti. Peki bunun dumanı ve nuru nerede? Burayı değiştirmeyecek mi? Ama bir tane yaktık, değiştirmedi fazla. on tane, yirmi tane, böyle on tane yaksak burada duman olur. Ama ilk birkaç tanesi gözükmüyor. İşte tefekkürden çıkanlar akılsız olamaz. Aklın tezahürü, güneşten çıkan nur, güneşten kopuk olmadığı gibi akıldan çıkan dalgalar akılsız değil.
Hayattan çıkan dalgalar hayatsız değil. Ruhtan çıkan dalgalar ruhsuz değil. Onun için karşıdan geliyor. Bizzat odur. Odundan çıkan duman seni etkiliyor da. Güneşten çıkan foton bizzati güneş ise, tam ruhani olan insanın ruhundan çıkan, ruhtan çıkan ruhsuz olur mu? Akıldan çıkan şey akılsız olur mu?
Müthiş bir tespit abi.
Do- he?
Bu güzel bir tespit abi.
İlginç değil mi?
Ee,
İşte şahs-ı manevi nedir biliyor musun? Fa Faruk. Nurcuların. Senin üç, üç tane şeyin var. Aklın tefekkürü bilgilerini koy tencereye. Kalp ve ruhunu, haleti ruhiyelerin, hissiyatlarını, duygularını, kalp, hissi, hafi, ahvaların koy tencereye. Eylem, davranışları, namaz, niyaz, oruç vesaire yaptıklarından oluşan enerjiyi de koy tencereye. Karıştır. Bu senin halet-i ruhiyendir. Ve şahs-ı manevindir. Benim de, benim de, onun da, onun da, onun da tamam. Hepimiz koyalım o halet-i ruhiyemizi bir yere. Onun bütünlüğüne şahs-ı manevi deniliyor. O zaman şahs-ı manevi canlı, ruhlu ve akıllıdır. O bizi idare ediyor. Layık olmadığın zaman Mehmet sana dershanede bir duygu veriyor sana, doğru dışarıda. Ya abi ben aslında ya. Birkaç sene geçtikten sonra sarhoştun gidiyor. Vay be, Allah Allah. Kader ilahi benim önüme e, uygunsuz, kendi cazip olmayan, e, pek, pek hoşlanmayacağım bir şey koymadı. Ben layık olmadığım için bir bahane koydu, ray koydu, altıma kap, karpuz kabuğu koydu. Cazip bir teklif geldi. O şahs-ı manevi yapıyor ona. Tak seni dışarıya alıyor. Kızı alıyor. Gel buraya. Sen bu tarafa gel. Sen buraya gel. Sen zahirde zannediyorsun ki abi ben şehvetten dolayı, gadaptan, ailevi sorundan, abi ya içeride yapamadım, uhuvvet yok, bilmem ne yok. Şudur bu. Hepsi kızak. Hikaye. Şahs-ı manevi sana bir duygu çaktı. Kapı açtı dışarıya. Cemaatlarda da öyle. Cemaate gidersin gidersin bir sebep yapar. Ya layıksın sen veya değilsin. Ya cemaat bozuk, sen kalitelisin ama bilmezsin. Allah bir sebeple ayırır seni. Tamam. Sen tak kızaklar doğru dışarı. Zannedersin ki ben yaptım. Hayır. Şahs-ı manevi seni koruyor. Canlı ve ruhlu ve akıllıdır. Takip ediyor seni uydu gibi. Şimdi bu G P S'te takip ediyor mu etmiyor mu beni?
Ediyor değil mi? Telefon ediyor değil mi? Neredeyim şu anda beni takip edenler bilemez mi? O, navigasyonla benim nerede olduğumu bilinmi, bilinmiyor mu? Biliniyor. İşte arkadaşlar havayı, şu havayı bozan buharat muzahrefe. Onu da şöyle misal vereyim. Allah Resulü diyor ki aleyhissalatü vesselam, pislikten, pislik, pislik yerden yetişen gülü koklamayın. E, güldür, koklama kardeşim. Bak şimdi. Çöplüğü yakın. Cumali. Koku, of be misk amber ya, gül kokuyor ya. Der misin? Çöplüğü yaktınız. Çöplüğün kokusu da çöplüğe benzer. Güzel ve temiz eşyanın kokusu da kokusu da güzeldir. Mesela bir misal vereyim size. Çok şaşıracaksınız. Ben yaptım. Koltuklar var ya, kanapalar. Eski koltukları yakın, yanına duramazsınız. Eski arabaların içine girip kokudan pek duramazsınız. Yeni arabaların koltukları mesela koku, kitapların kokusu farklıdır. Eski eşyanın kokusu da eskidir. Yeni eşya yakarsanız da kokusu da yenidir. Peki pis şeyi yakarsanız kokusu da o cinstendir. Kimyasal özellikten kaynaklanıyor. İşte kötü düşüncelerin akıllardan çıkan dalga havayı bozuyor. Buzah, e, buharat muzahrefe o manevi havayı bozar. Herkes derecesine göre ondan zedelenir. Abi ya. Ya ben sıkıldım ya. İki sebep var. Ya sen oraya uygun değilsin. Şahs-ı manevi diyor ki çık dışarıya. Laf demiyor da sana. Çık dışarıya şöyle yapıyor. Seni sıkıyor böyle. Ya Allah Allah ama sıkıcı ya. Ya çık dışarı. Veya hakikaten senin ruhun iyi. Orası çok kötü rezil. Kahveye gidin, meyhaneye gidin, kötü yerlere gidin. Bak bakalım hava atmosferine bakın bakalım ya. Adamın görüntüsü bile sana cehennemi hatırlatıyor, burhan yapıyor. Adam mahkeme duvarı gibi ya. Sana depresyona sokuyor adamın tipine baktığın zaman. Ama bir bakıyorsun şu meymenetsiz adama bak ya. Ruhların haleti surata yansımıyor mu? Oo, iyi bir adam. Merhametli adam. Baksana suratına ya. Veya ulan suratından düşen bin parça ya, şuna bak yani. Abi çok iyi konuşuyor lan. Bırak lan konuşmasına, surata bak ya. Sahtekar adam ya, suratını belli ya. Demiyor musun? Hani ruhun haleti buraya yansıdığı gibi dışarıya da yansıyor demek istiyor. Bu havanın zararından kurtulmanın çaresi Risale-i Nur'un gözüyle bakmak ve ne kadar müşkülat ziyadeleşse kutsi vazife itibariyle daha ziyade ciddiyete ve şevke hareket etmektir diye devam ediyor. Yani Kadınların he, o baktığımız zaman haram bedenine oradan cenazesi içeriye giriyor. Dalga boyu, timsali sureti, fiziksel ismini söyleyeyim. Astral vücut. Astral. Yani donmuş enerji olduğumuzdan pil gibi, ampul gibi insan dalga yayıyor. Korkusunu bile köpek anlıyor. Bak bu korkuyor diye. Cinler anlıyor. Şeytan bile anlıyor. Dalgalar çünkü maddedir ama gözümüz görmez. İnsan donmuş enerji kütlesidir. Dalga yayıyor. Eşyayı mesela kömür bile dalga yayıyor. Dura dura kömür yok olur biliyor musunuz? Ufalıyor böyle hop yok oluyor. on senelik bodrumuzda kömür var diye sizin on kilo. Gidin bakın altı yedi kilodur şimdi. Gitti. Uçuyor. E koyun bunu bardağa. Bir gün sonra görecek misin? Bakayım ne kadar gidecek. Bir hafta sonra su yoktur. Gitti. Ha, bu yaydığı gibi sen de böyle yayıyorsun. Efendim şuraya geçiyoruz. Allah Allah. Girme oraya. Bam telidir. Vazgeçtim. Ruhun dışa vuruşundan girecektim. Girmeyeceğim. Yani kısacası haramı zannettiğin gibi a haram. Defterine, hasenat defterine bir çizgi. Haram. Böyle değil. Haramın dünyada da karşılığı, bir tane karşılığı şudur. İşte bunu anlattıklarımdır. Kopyala yapıştır, senin hırçınlaştırıyor ruhunu. Ondan sonra hissiyat-ı ulviye-i insani tahrip eder. Hissiyat-ı ulviye-i insani dibe çıkıyor. Ahlakı bozuyor. Ahlakı bozuyor. Ahlak hulukların cemidir. Ruhsal özelliktir. Nasıl bir şekil resim baktığın zaman ta ruha gidiyor. Allah Resulü diyor ki benim resmimi görürseniz indirin kenara koyun. Öyle mi diyor?
Hayır.
Demiyor. Ne yapın diyor?
Ayağına.
Ayağınızın altına alın sonra çiğneyin.
Çiğneyin.
Çünkü Resulullah değil. Resulullah çiğnenir mi? Haşa.
Allah nur.
Ya anlayın resmin ne, neleri taşıdığını. Evlerde resim mi var? Cinler ve ervah habise o gözlerden geçiyor. Oradan buraya. Onların aleminden bizim alemimize resim, resimlerin gözlerinden geçerler. Gez, gözlerde saklanırlar.
Resimlerin gözlerinde.
Evet.
Asılı olanlardan değil mi?
Evet, asılı. A- albümde olan değil. Asılı resim mi var evde? Kesinlikle şansınız yoktur, huzur yoktur orada. Hırçın var, saldırganlık var, asabilik vardır. Olamaz. Çünkü ya abi dedemin dedemin resmi ya, amcamın ya, rahmetli ya, ustadın ya, ustadın resmi. Resul <laughs> ustad değil, deden değil. Resulullah diyor ki benim resmimi bile görseniz koyun da kenara, saklayın demiyor. Ayağınızın altına alın çünkü ben değilim. Çünkü o anda çekilen, diyelim ki şak diye fotoğraf olsa Resulullah'a çeksek, bir an bir ana benzemiyor Resulullah. O değişti, o değildir. Her gün yetmiş bin defa inkılabı var. Şey yetmiş defa tabii. yetmiş defa değişiyor. Allah da yetmiş defa günde insanın kalbini ziyaret ediyor. Arkadaşlar haram haram düşünmeyin. Seni değiştirip dönüştürendir. İçine giriyor.
Sana ait olan çok emirler vardır diyor Mesnevi'de.
Ne diyor anlamadım.
Sana ait olan çok emir, emirler vardır. Biri de insaniyettir.
Hı.
Daimi bakinin zikriyle muhafazası lazımdır diyor.
Evet.
O insaniyet gidiyor yani. Elden gidiyor.
İnsaniyet gidiyor.
Hocam resimli odada namaz kılınır mı?
Resimli odada e, arkada olursa kılınır. Önünde olursa olmaz. Eğer şeyse bir şey ört. Ört ve arkana koy. Eğer gücün yetmiyorsa, gücün yetiyorsa kaldır. De ki hanım, ama gücün yeter mi bilmiyorum tabii hanım.
Biraz zor.
Güçlü bir abiye benziyor.
Ha?
Güçlü bir abiye benziyor.
Güçlü mü? Evet. Evet, geç, evet. Allah Allah. Kardeşim niye menfaatimizi, zevkimizi bilmiyoruz? Huzur ya. İçeri girdik. Oh be ne güzel kokuyor. Aynı böyle işte ya. Resimler dalga yayıyor. Şu anda ben yokum diyelim. Ben e, sesle ders yapsam size uzaktan. Bu halet olur mu? Olmaz. Dalga yayıyor. Dalga yayıyor. Sirayet, sirayet. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam sahabesine niçin yetişilmiyor? Çünkü insiba ve inikas var. Resulullah'ta inikas ve insiba sirayet ediyor. Karşıya geçiyor. Ulan diyorsun, içim gitti ya bu adam gör. İçim, oh, içime girdi. Veya diyorsun ulan ya cehenneme sanki girdim ya. Şu nereden çıktı karşıma ya? Öyle acayip meymenetsiz insanlar görüyorum ki midem bulanıyor ve içim karartıyor. Ulan nereden gördüm şunu diyorum ya. Nereden suretle meşgul oldum bu dünyada ya? Pişman oldum yani. Şu simada nerede meşgul oldum ya? Bir bakıyorum çakal desen çakal değil, domuz desen domuz değil. Hayvanat bahçesinde sanki dolaşıyorsun yani. Dehşet ya. Bu kadar da mı olur ya? Bu kadar mı insanlık dibe vuruyor? Ama ne içime giriyor.
Haramdır de değil. Tövbe estağfurullah. Tabii ki haram ama yani rahatsız oluyorsun yani. Kafanı şey yapıyorsun yani. Allah, Allah Müslümanlara yardım et.
Amin.
Allah Müslümanlara yardım et.
Amin.
Ne olur?
Amin.
Müslümanları muhafaza et.
Amin.
Müslüman kardeşlerimize, bacılarımıza Allah'ım insaf ver.
Amin.
Şuur ver.
Amin.
İman-ı kamil ver.
Amin.
İhlas ver. Uyandır ya Rabbi.
Amin.
Gezmesinler ya Rabbi öyle.
Amin.
Müslümanı Müslümanla vurmasınlar ya Rabbi.